Merhaba çocuklar, ben Eda Öğretmen. Bugün sizlerle odanızı süsleyebileceğiniz etkinlikler yapacağız. İlk olarak fener yapımımız var. Fener yapımımız için gerekli malzemelerimiz bir adet makas, bir adet A4 kağıdı. Ben A4 kağıdımı böyle istediğim renklerde boyadım. Sonra zımba. Zımba yerine pirit de olabilir. Zımbanız yoksa pirit kullanabilirsiniz. İlk olarak A4 kağıdımızı alıyoruz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Yatay şeklinde. Katladıktan sonra makasımı elime alıyorum. Şöyle ilk bir tane keselim. Fenerimizin tutma yeri olacak bu. Şöyle kalsın burada. Sonra açık olan kısmı dışarıda olacak. Kapalı kısmı olan yerinden kesiyoruz. Keserken üst tarafta bir parmak kadar boşluğumuz olsun. Şöyle bir parmak kadar. Kestikten sonra şöyle bir açıyoruz. Şöyle uçlarını döndürerek burada pirit sürebilirsiniz. Ben zımba kullanacağım. Zımba da kullanabilirsiniz. Şöyle bir de alt tarafından yapıyoruz. Yaptıktan sonra önceden kestiğimiz tutma yerini şöyle içine gelecek şekilde koyup tekrardan zımbalıyoruz. Ve bitti. Fenerim hazır. Bakın. Şimdi sırada kedi merdivenimiz var. Kedi merdiveni için gerekli malzemelerimiz yine makas, krapon kağıdı, iki renk kullanacağız. Şöyle göstereyim. Krapon kağıdımızdan yine böyle iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Kestikten sonra şöyle açıyoruz. Ve pembeyi şöyle koyduktan sonra üzerine yeşili de koyuyorum. Şu şekil olacak. Göstereyim.
Yeşil üstte ise yeşilin üstüne şimdi pembe gelecek. Pembenin üzerine tekrar yeşili atıyorum. Böyle sonuna kadar yapmanız gerekiyor. Sonuna kadar yaptığınızda çok uzun bir kedi merdiveniniz olacak. Böyle devam ediyoruz. Ben size şimdi bitmiş halini göstereyim. Sonuna kadar yaptıktan sonra şu kenarlarını şöyle buruşturabilirsiniz açılmaması için. Şöyle göstereyim. Buruşturuyorsunuz. Ve sonunda upuzun bir kedi merdiveniniz oluyor. Etkinliklerimiz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.